Sayın Bahçeli'ye buradan sormak isterim. Cumhuriyet Halk Partisi grubunu dinleme lüzumunu göstermediniz. Dayanamadınız. Cumhuriyet Halk Partisi grubu konuştuktan dakikalar sonra genel kurula geldiniz. Ve bütçe görüşmelerinin sonuna gelmiştik. Bütçe konuşmasının aleyhte konuşma bölümünü Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili olarak ben yapacaktım. Bütçeyi savunan, lehte konuşan kişi de Hüdapar'ın genel başkanıydı. Şunu söyledim. Bu bütçeyi savunacak 300 milletvekili var MHP ve AKP'den. Başka birisi yok muydu dedim. Devlet Bahçeli sol tarafta oturuyordu. Gaffar Okkan'ın katili Hizbullah'ı terör örgütü olarak kabul etmeyen bir partinin genel başkanı. Türkiye'de federasyon, federal yapı ve Güneydoğu'nun bölünmesinin tartışılabileceğini söyleyen bir partinin genel başkanı. Güneydoğu'yu ve o toprakları Kürdistan diye tarif eden bir partinin genel başkanı. Orada konuşurken utanmadınız mı Sayın Devlet Bahçeli, üzülmediniz mi? Ve sizin yüzünüze karşı şu soruyu sordum. Bu kişi aldı, bu eleştiri ortaya koyduktan sonra tüzüğüyle federal yapının tartışılabileceğini, bunun da normal olduğunu Devlet Bahçeli'nin gözünün içine baka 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 söyledi. Hizbullah'ın yeşilini andıran bir amblemli tüzükle söyledi. Siz bundan hiç mi sıkılmadınız? Ha, düne kadar AKP'ye ip atan Devlet Bahçeli ve Semih Yalçın arkadaşları bugün Hüdapar ve AKP ile ip atlıyor. Eğer utanacağınız bir durum varsa 2024 bütçesini savunmayı Hüdapar'a bırakan AKP'den utanın. Ben çok utandım. Ve Gaffar Okkan'ın Güneydoğu'daki birçok şehidimizin kemiklerini sızlattı. Misak-ı milli sınırlarını çizen, Kurtuluş Savaşı mücadelesi veren gazi ve şehitlerimizin, atamızın kemiklerini sızlattı. İsterseniz buradan başlayalım. Kim utanması gerekiyor? İşte bakalım. Çok şey söylemiş, çok sıkıldınız biliyorum. O kadar çok sıkıldınız ki Devlet Bahçeli'nin geçmişte Recep Tayyip Erdoğan için söylediklerini. Ama ben söylüyorum. Bakın MHP lideri Bahçeli'den Erdoğan'a. Erdoğan'a şeref nedir diye sorsak ilk kez duyuyorum. Nerede satılır, hangi de villada bulunur dersin diyor. Yine sen nasıl bir Müslümansın diyor Erdoğan. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Ne değişti?
Artı bir de HÜDA PAR geldi. Hüdapar'la ortaklık yapıp HÜDA PAR ve AKP'ye bastonluk yapmaktan utanmayan bir MHP bütçeyle ilgili ve bizimle ilgili konuşma hakkına sahip değildir arkadaşlar. Artık yeter. Sokağa çıkmayacakmışız. Biz sokaktayız Sayın Devlet Bahçeli. Sokağa çıkmayacak birisi varsa Hüdapar'ın genel başkanı bu ülkenin bölünebileceğini, tartışılabileceğini söylerken orada oturan sizsiniz. Semih Yalçın hangi kafayla söyledi bilmiyorum bunu ama artık edep diyorum. Hiç kimse bizi tehdit edemez. Bir milim eğilmeyiz, bir milim geriye gitmeyiz. Lütfen artık herkes kendine gelsin. Şehitlerin tabutları üzerinden ellerini çeksin. Şehit cenazesi gelmemesi için mücadele etsin. Şehit cenazesi gelsin de seçim yaklaşıyor. Camileri provoke edeyim. Manisa'ya bir belediye başkan adayı adayını yollayayım. Gaziantep'e bir milletvekili adayı adayını yollayayım. Çelenkleri kırayım, Türkiye'ye mesaj vereyim, sandıkları da doldurayım diyen bir zihniyetin Allah belasını versin. Her seçimde aynı hikaye. Seçime yaklaşırken bu ülkede vatan evlatları kerpiçsiz sıvasız evlerden şehitler gelecek. Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşları camilere provokatörleri yollayacak. Aynı Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na Çubuk'ta yapılanlar Manisa'da Genel Başkanımız Özgür Özel'e yapılacak ve böyle seçim kazanacaksınız. O koltuk böyle olacaksa kahretsin. Biz öyle bir koltuk istemiyoruz. Şehit, bayrak, vatan, bu ülkenin bölünmez bütünlüğünün artık siyaset malzemesi yapılmasını istemiyoruz ve bilin ki tek arzumuz şehit, artık şehitlerin gelmemesidir. Ama kendi basiretsizliklerinden gelecek olan şehit cenazeleriyle ilgili tekil tepkilerimizi, açıklamalarımızı, endişelerimizi, önerilerimizi yapacağız. Artık bu hukuksuzlukta, bu ahlaksızlıkta, bu basiretsizlikte biz AKP grubuyla aynı hizada hiçbir metne imza atmayacağız. İsteyenler atabilir. Ama Gara saldırısında da 16 evladımız şehit olduğunda unutmasınlar ki aynı gerekçelerle birileri de imza atmamıştı ve doğru yapmıştı. Diğer bir husus, Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Gerekçeli kararı da mahkemeye yolladı. Anayasa 153, 148 seçilme hakkı ihlal edildi dedi. Ama bir şey daha söyledi. Bunun çözüm yeri 13 Ağır Ceza Mahkemesi dedi. Bir daha bunu Anayasa Yargıtay'a yollama, ayrı bir kriz yaratma, karar ver dedi. Buradan bir kez daha sesleniyorum. Can Atalay hakkında kararınızı verin. 13 Ağır Ceza Mahkemesi'ne sesleniyorum. Anayasaya uyun. Anayasaya direnmeyin. Anayasa ne emrediyorsa onu yapın. İkinci bir Yargıtay Anayasa Mahkemesi ile ilgili yaşanacak krizi bu ülkenin hukuk sistemi kaldırmaz. Biz seçilmiş Hatay milletvekili burada görmek istiyoruz.